İngilizce'de have to ile cümle kurmamız gerektiğinde tahtada da göreceğiniz üzere subject dediğimiz özne, sonrasında have veya has to. I, you, we, they öznelerinde have to, he, she, it öznelerinde has to'dan sonra fiilin birinci hali kullanılır. Ayrıca lütfen ve lütfen have to veya has to'yu sahip olmak he, e, fiili olan have, has'le karıştırmayınız. Hiçbir alakası yoktur. Have to ve has to zorunluluk yani melimalı anlamına sahiptir. Sonrasında fiilin birinci haliyle kullanılır. Örneğimizde göreceğiniz üzere he has to come to school. Okula gelmeli, okula gelmek zorunda ifadesinde have to kullanılır. Olumsuz cümlesinde ise subject yani özne, sonrasında don't veya doesn't, have to artı fiilin birinci hali verb one kullanımına sahiptir. Burada özellikle size göstermem gereken bir şey don't veya doesn't'dan sonra has to'nun kullanılmamasıdır. Mesela don't kullandık, have to. Doesn't kullandık, s'i doesn't'a verdiğimiz için have, e, has to olarak kalmaz, have to olarak kullanılır. Olumsuz cümlesinde de göreceğiniz üzere she doesn't have to come to school on Sunday. Yani lack of obligation dediğimiz zorunluluk durumlarının olmadığında don't veya doesn't have to ifadesi kullanılır. Örnekte de şu ifade mevcut. Pazar günü okula gelmek zorunda değil. Çünkü pazar günü isterse gitmemize rağmen bir zorunluluk durumu olmadığı için biz don't veya doesn't have to'yu kullanırız. Mustn't'ın don't veya doesn't have to ile bir e, aynılığı söz konusu değildir. Mustn't yasak, yasakları ifade ederken, prohibition ifade ederken don't veya doesn't have to lack of obligation dediğimiz zorundalık olmadığı durumlarda kullanılır. Soru haline gelmemiz gerekirse cümlenin başında yardımcı fiiller olan do ve does, sonrasında subject dediğimiz özne, sonrasında have to yardımcı fiili artı fiilin birinci hali yani verb one kullanımı mevcuttur. Do you have to watch the match? Maçı izlemek zorunda mısın? Yes, I do. Evet, izlemek zorundayım. No, I don't. Hayır, izlemek zorunda değilim ifadeleriyle de soru cümlesi yapılabilir.